Tamam bekle, tamam bekle. Gidemezsin. T C'ni tekrardan söyler misin sana?
Tekrar bana söyleyin abi, bekçi neydi? Bekçi e, devriye mi geziyor alkollü? Yoksa be- bekçi yani huzuru şey yapmak için mi?
Tamam bekle.
Gece polis.
Alıyor. Şef ekip görevimiz var.
Sen ne içiyorsun? Abicim bir sakinleşir misin ya? Terörist değilim ben.
Gecelerin yargıcı. Teşekkürler. Radonfus bize abone oldu. Teşekkürler.
Uyuşturucu taşımıyorum.
Kapatma gidersin. Ya.
Ya bu videodan sonra o bağıran kadına tekrar bakalım ya. Polislere bağıran bir kadın var ya, polis diyor ya. Lan hanımefendi bağırmayın lütfen. <laughs> Diyor ya. <laughs> Ama ona videoya bir daha bakalım biz.
Aşağı, aşağı in.
Hanımefendi aşağı iner misiniz?
Aşağı iner misiniz?
Hayır bir saniye.
Aşağı iner misiniz?
Sakin davranacaksın.
Tamam bir dakika.
Hayır bir saniye, sen bana sert yapamazsın.
Hanımefendi. Sert yapmıyor.
Bekçi kardeş, silahın kadının kucağında şu anda, haberin olsun.
Hayır, hayırdır? Sen hayırdır?
Ya şöyle bir araçta iner misiniz?
Hayırdır?
Hanımefendi aşağı iner misiniz?
Bir saniye, sen bana sert yap.
Tamam aşağı in.
Bir aşağı iner misiniz?
Tamam.
Sen bana...
Hanımefendi aşağı iner misiniz?
Aa, aa, sen ne yapıyorsun?
Hanımefendi aşağı.
Tamam bırak gözden aşağı in. Aşağı, aşağı inin.
Aşağı iner misiniz?
Ya bir aşağı iner misin? Tamam çağırdık, ekip geliyor.
Geliyor lütfen. Bak lütfen aşağı iner misiniz?
Ben,
Lütfen aşağı iner misiniz?
İner misiniz ya? Ya lütfen iner misiniz?
Ben darp yiyorum şu anda.
Lütfen aşağı iner misiniz?
Ben darp yiyorum şu anda.
Tamam araçtan
lütfen
Ben darp yiyorum şu anda.
Konum atsana oraya.
Lütfen aşağı iner misiniz?
Yiyorum.
Alkollü müsünüz hanımefendi?
Hayır, alkollü değilim.
Tamam, iner misin?
Ben darp yiyorum şu anda.
Trafik geliyor hanımefendi.
Trafik gelsin.
Trafik geliyor.
Ben alkol almadım kardeşim. Ben
Lütfen maskeyi takar mısınız?
Şu maskeyi takın da. Şu maskeyi takın size zahmet.
Lütfen takar mısınız?
Lütfen. Ama kontakta elinizi çekin.
Sebep? Niye? Az önce zorlayarak beni sürükledi.
Tamam da kaçıyorsunuz. Ne?
Ya ne kaçması lan?
Ama öyle değil. Gördük. Herkes gördü.
Lan kim gördü?
Lan!
Tamam sakin olun.
Kaçsam yerde görsün.
Sakin olun. Tamam.
Ne kaçması?
Tamam. Sakin olun. Sakin olun.
Arabama bindim. Aracıma oturdum.
Tamam.
Ben bunu çalıştırmadım. Sen de köpek gibi geldin. Buradan bana saldırdın, çekmeye çalıştın.
Tamam.
Olay bu.
Tamam.
Duruyor. İsim soyisim neydi?
Cehennemin dibi. Yazıyordur
İsim cehennemin, soy isim dibi.
orada.
Mükemmel.
Teyit amaçlı
Güzel bir isim ya.
Tam cehennemin dibi yazıyordur orada. Adın soyadın. Adın soyadın. Adın soyadın. Adın soyadın neydi?
Elinizi indirin abi.
Ha.
İsim soy isim. Bu da bekçiden soruyor.
İndirdim. Adın soyadın.
Bize şa... He.
Polis ekipleri işlem yap.
Adın soyadın. Adın soyadın. Adın soyadını verecek.
Hanımefendi elinizi indirin.
Elimi indirdim.
Elinizi indirin.
Adın soyadın.
Şöyle geçin. Şöyle geçin.
Adın soyadın.
Ekibe geç hanımefendi.
Adın soyadın.
Ama
Allah.
Adın soyadın.
alkollü çıktınız.
Şöyle geçer misiniz?
Alkollü çıkmış. Ciddi misin? Yok ya. Ben öyle bir şey göremiyorum. Bence tamamıyla normal bir vatandaş. Polislerin hiç sebepsiz bir şekilde saldırdığı her zamanki gibi.
Alkollü değilim demiştiniz ama. Bak saldırmayın.
Bana bak.
Saldırmayın bak.
Bana bak.
Saldırmayın ama hanımefendi. Saldırmayın.
Bana bak.
Saldırmayın.
Kim haklı? Kim haklı burada? Kim haklı? Niye, neye yemin ediyorsun? Neye yemin ediyorsun? Tamam. Senin var ya, o senin var ya kafanı cadı gibi yaparım. Ne? Ne dedin az önce? Az önce ne dedin? Abi sen haklısın. Ne haklı lan? Ne haklı?
<laughs> Ya bizde var ya herkes baba yiğit. Kabadayı mükemmel.
Sen ne? Söyle. Söyleyecek. Adın soyadın.
Ahmet ismim Ahmet. Tamam mı? Ahmet.
Kimliğini çıkar. Kimliğini çıkar.
Tamam.
Ha, nasıl soramam ya? Nasıl soramam? Sorarım. Sahtekar olmadığını nereden bileceğim? Adın soyadın.
Tamam şöyle bir geçin hanımefendi.
Adın soyadın.
Resmi ekip var.
Adın soyadın.
Ahmet.
Adın soyadın.
Takmış ha. Bu, bu bekçiye takmış kadın. <laughs>
Kimliğini göster. Yemiyor mu? Hayırdır? Yemiyor mu? Adın soyadın. Sabaha kadar burada döneceğim. O arabaya da binmeyeceğim. Adın soyadın. Bekçinin bir tanesi bana erkeklik yaptı. Yeni yetme ya.
Evet.
Ben de şu an onu çözmeye çalışıyorum.
Yok.
İki saattir adını soyadını söylemiyor. Adın soyadın. Ben köpek gibi peşinde dolaşıyorum.
Suzan Hanım.
Yere git lan.
Hayır karakola gidiyoruz.
Tamam işte neyse fark et.
Adın soyadın. Adın soyadın. Artık bunu ben akşama kadar kafamda olacak. Adın soyadın. Adın soyadın. Bakalım başka neler göndermişsiniz bize. Barikem.